Okey.
I insult him. I every time say şerefsiz ananı sikim. And he say babanı sikim. And I say nenene sikim. And he say dedene sikim.
Deli lan bu.
Блядь, it's one versus four. Блядь.
Hey, hey Blue, annen güzel mi?
What?
Senin anan güzel mi?
Seni ana güzelim?
Helal lan.
Bir daha var bu arada. Orada.
Oy
Solda,
Biliyorum biliyorum.
блядь.
solda, solda.
Solda.
Solda da solda.
Oh my god, блядь.
Bir daha var, bir daha var.
Solda lan bitmedi adam. Bitmedi, bitmedi.
Knife him. Uy, блядь.
Kaç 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 kaç.
Oha. Yo yo çözer çözer.
Oh my god, you can do it. You can do it. You can do it. No, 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 Allah Akbar.
Ama ya.
Oh no, блядь.
Ace attı lan.
Ne yaptı?
Ace attı sanırım. Sanırım.
YouTube'da izlersin.
Bunu video çeken adamın şey konuşmasını.
I have to play Eco. Eco.
Ha arka arka en iyi arkadaş Türk Türkmüş.
Rush B, блядь. Oi, thank you, блядь.
Bunu sana kendisi söyledi.
Ne?
Şey oğlum belli abi. Onu öğrettim kesin de.
O diyor.
Oi, блядь, I got Kalashnikov, full automatic.
Bir tane low H P, low H P, low H P.
Ne diyor?
Low H P ne oluyor lan? Bir canlar diyor da anlamadım.
Hayır. A'da biri var. Mor. Ferhat.
Burada. Bak şimdi bombalı ki ananı.
Ne yapıyor? <laughs>
Öldüm mü?
Ya bombayla alacaktım ya. Vallahi ne güzel bombayla alacaktım ya. Sonra. Aa.
Oh no, come back.
Paraları yok ya.
Aa kim çıktı karşıdan güzel.
Al Ferhat.
Hey Blue.
Deagle atsana bana.
Hey Blue. Hey.
Da. Yes.
Seni eşekler eşekler kovalasın.
Kovala. I understand eşek. You are eşek.
<laughs> Sana eşek diyor.
<laughs>
Aa yukarıda yukarıda. elli altı vurdum.
Beyler burada burada burada.
Блядь, it's me.
Ya. Orospu Benim diyor. Sana diyor.
I'm coming for help, brother.
O, o nasıl kelime lan? O benim diyorsun sonra sana diyordum ben.
Yok oğlum sana şey diyor. Orospu o benim.
Ha.
Don't do it. Double it.
Öl, öl artık.
Oh my god, блядь.
Nere lan?
Nice.
Çözer mi?
Oğlum bir şey alın ya.
Why defuse?
Arabada kim var arabada?
Sus lan eşek.
Night. Seriously, eşek. Babanı mikrofon sikim.
Ne?
Tükürür lan. Burada öyle tükürdü ama.
Arkadaş.
Ba babanı eşekler siksin.
Babanı eşekler siksin.
What?
Ben de iki kilo al ha.
Ben de erkek ya.
Aa.
<laughs> Çok almışsın.
Fazla oğlum. Kim öldü lan?
Oh, come on.
two H P, блядь. Nesium?
Sekos Enes Arkadı.
It was two.
Ne dedi lan bana bu?
<laughs>
Just say Allahu Akbar and rush, блядь.
Nesium?
Nesium?
Yes.
Yes, Nesium.
Ne
Mit mit mit. Bir tane mit var.
Nesium my friend.
Nesium my friend.
Don't peek, don't peek. One minute.
Oh no.
Oha.
Сука, блядь. Nine, блядь. You have to fix your microphone, brother. It sounds like from World War Two.
I do not understand, bro.
I do not understand, bro.
Your microphone is shit, Night. Uh, green. Your, your microphone is shit. It sounds like from...
Ha, okay.
Uh, okay.
It's, it's microphone from nineteen fifty-eight.
Okay.
Blue, Blue. Bu da mı, bu da mı gol değil? Bak.
Enes mikrofonunu aç. Diyor.
Green ben miyim oğlum? Adam mikrofonun sesi çıkmıyor diyor.
Mal.
Oh my god!
Aa, sen de aç.
Bu. Benimkinden açık.
Selam verince aleykümselam diyor mu?
Mit.
Ne demek?
Lan ölüyorum ölüyorum.
Aa pardon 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 ben kime...
Ya yapacağım bir şey.
Oo.
Bıçak atacaktım adamlara ya.
Enes sana sıkıyorum ya. Yanlışlıkla sana sıkıyorum.
Çık buraya.
Oh my god, altı dört olmuş ya.
Blue, selamun aleyküm.
Blue, selamünaleyküm.
Bakayım aleyküm diye biliyor musun abi? Ben merak ettim. Selam.
Demedi. İbne.
Blue, selamünaleyküm. Bunu daha öğretmemişler.
Yeşil, mikrofonundan ses çıkmıyor. Ses gelmiyor. Gelmiyor yavrum.
Lan bot mu?
Ya Allah. B. B var.
B
Helal. Bomba düştü düştü düştü.
A'da.
Par- Pardon.
Tamam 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 tamam.
Pardon pardon pardon. Sorry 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 sorry.
Al.
Tamam beyler, sakin olun.
Ha, tamam.
Blue, Blue keleş ister misin?
<laughs> What?
Kalaşnikov.
Keleş, keleş. Kalaşnikov.
Kalashnikov, yes, yes. Give me Kalashnikov.
Siktir lan.
Sikerim amına. You don't give me Kalashnikov? Okay.
A K forty-seven.
Gel gel blue blue. Blue blue.
Da, da.
Keleş. Ah. Al hadi al.
Oh my gosh, блядь. You. Thank you, brother.
Okay.
Thank you, arkadaş. Ee, seni seviyorum.
Oh.
I know it because ex-girlfriend.
I know
<laughs> She was half Turkish, half Arabic. Very nice.
Eski, eski sevgilime sö- söylüyordum diyor.
It's very nice.
Very nice.
İskender and uh, uh, Malta, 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 the, the white one.
Yes yes.
It, it was very nice, man. We have a lot of Turkish markets here.
Bu az önce bunun sevgilisi mi ne bırakmış bunu? Ne diyor ki anlamadım.
Eski sevgilisi,
I eat one time İskender with Emre, my, my best friend.
Eski sevgilisi e.
It was very nice.
Ne demek?
Eski sevgilisi Türkmüş, ona seni seviyorum diyormuş.
Lan öyle demedi, salak mısın oğlum?
Öyle değil mi oğlum?
Sen de
<laughs> Yok oğlum.
Ne diyor?
Eski sevgilisi.
Lan Em
Eski
Ne diyor?
Emre diyor, Emre. Eski sevgilisi Emre.
Emre.
Yo.
Aa, mermi içinden geçiyor.
Kaç
Çözemez kaç. Çözer lan belki, yok. Eski sevgilisi Emre değil mi lan?
Emre demedi. Emre demedi. Ex dedi, ex.
Ex öyle bir şey de ben de.
Lan Emre dedi oğlum.
Ex girlfriend dedi.
Sen ne diyorsun oğlum?
Bak. Hey my friend.
Enes, Enes sen bunu video çekiyor mu? Enes bunu video çekiyor mu?
Da.
Ex girlfriend. Seni seviyorum.
Ben bunu
I I just it wasn't girlfriend. It was just Sikim, you know.
<laughs>
Like, just good.
Ne diyor? He, göt. Göt.
Yeah, only good. It was just good. It wasn't girlfriend. It was like good girlfriend.
Götüren diyor.
Ne dedi ki?
Arkadaşım göt bir şey diyor.
I think I'm şerefsiz. <laughs>
<laughs> Oh my god.
Aa! Aa! Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Götün kimi sevgili olmuş?
Arkamda.
Ne?
Ya, yeşilli Night niye çıkmadı kardeşim?
Ya yeşilli Night niye çıkmadı kardeşim? Beni vurdular orada.
Beni vurdular orada.
Raşla raşla P.
Raş raş P doksan var sende. Ne oğlum iki çıkıyor. <laughs> Mikrofon çalışıyor. Ha gayret.
Ha
Aa, tamam tamam bıçak attı gel.
tamam tamam bıçak gel.
Orada A
Orada
Bro.
var, M dört var orada. Git al Night.
var git al Night.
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 Enes hayır.
Oh no.
Enes.
Lan keşke normal oynasaydım ya.
Enes şerefsiz.
Bir şey söyleyeceğim Enes.
Ha.
O skin Dragon Lore muydu?
Yo.
Ha. Çok benziyor lan.
Çok mu benziyor?
Bilmiyorum ama unuttum.
Turuncu. Ya turuncu.
Kaç kere Dragon'ları gördün?
Hey bro. Bro.
Da.
Repeat after me.
Okay.
Ferhat.
Ferhat.
Ferhat. Ferhat.
Ferhat.
Belanı.
Belanı.
Sikiyim.
Sikim.
Yeah. Ferhat belanı sikeyim.
Ferhat Belanı Sikim.
Yeah.
Otur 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 Serhat otur. Otur.
Tamam ya.
O Mekon elime geçti. Mek yediymiş lan.
Oha.
Sağda.
Nerede?
Biri de atladı arkana. Sağır eşek.
altmış vurdum, altmış vurdum soldaki.
Ay baba ben onu bizim biliyor sandım ya.
Oh nice. You Muslim?
What?
You Muslim?
I know, I'm Christ.
Okay. Ortodoks Katolik.
Uh, no, uh, Evangelisch. Evangelisch, I don't know what it's in English. <laughs> Like, I don't, we don't know the past.
Enes gir Enes gel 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 gel.
Var biri var. İki kişi var. Üç kişi var.
Tamam vururuz.
Flash attım.
O nasıl var kardeşim ya?
yirmi sekiz vurdum Enes. İki tane mermi yirmi sekiz vuruyor bak. Ben geliyor.
Lan oğlum ne ara geldi lan? Fake atacaktım.
Nerede söyleyin bana.
Birinin altı canı var.
Tamam da oğlum ben canını sormadım.
Tüh be.
Nerede?
B yolundalar. Sen dön istersen, gelmiyorlar ama. Ha geldi.
Bence biriniz A gitsin.
Orada.
Nerede?
Sağırla bu.
Burada.
Altı canı var.
Oh my god.
You be Serhat.
Hey bro. Ortodoks, Katolik. Piç kurusu. Piç kurusu.
<laughs>
We have to win, блядь.
Blue koş lan. Bir B var bir tane.
Ne yapıyorsun dayı yavru? Aa, altmış beş canım kaldı.
Ой, сука, hacking, блядь.
Biri B'den.
Nice.
Ya. Ya Knight. Ya, ya Knight.
Knife in two, блядь.
H S Enes o. H S D.
Oğlum dur dur, yirmi canım kaldı.
Ne yapıyorsunuz siz köşede? Hepiniz bir köşeye tutun abi, tamam.
İkisi de City.
Arkan geliyor, arkan arkan. City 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 city. İkisi de city. Geldi.
Yukarıda la Serhat, yukarıda.
Geldi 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 geldi. Helal olsun lan.
Rush B.
Okay bro.
Bro ben
Давай, take knife and rush, блядь.
ben o vuruş yapacağım. Bir çıkın önden abi. Ben o vuruş yapacağım.
Orospu.
No, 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 not A, B, блядь.
Okay okay.
Nice, one down. Давай.
Ben nasıl kör oluyorum anlamıyorum ben bu işten.
Allahu Akbar.
Allahu Ekber. Orospu çocuğu lan, ne diyorsun lan sen?
Sonradan aldın mı?
Ne dedi ki?
Allahu Ekber.
Oy Negev, very good weapon.
E, Allah Var oğlum.
You know which weapon?
Eee
Mal bir terörist.
Ne?
Da, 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 da.
Vallahi.
Mal. Biz teröristiz ya.
Sen de kendi adın diye biz terörist
Allahu Ekber.
Bak bombayla. Balık balık kill. Hem de en güzelinden.
Oğlum.
Rush B.
<laughs> Şimdi ayağına bir tane sıkacağım, dur dur. Çık çık. Enes çık önümden.
Çık, evet çık. Evet çık.
Dur dur.
Gelecek.
Don't shoot at me, Blair.
Allah, Allah seni ne yapmasın.
You fucking idiot, I was flashed.
Arkadan geldi.
Götünü sikeyim. No homo.
Götünü sikeyim seni.
But no homo. Don't forget it.
Dedeni sikeyim, neneni sikeyim, ananı sikeyim.
Ananı, götünü, be, babanı,
Arkadan gel, arkadan gel, Enes doksan dört vurdu. doksan dört vurdu.
uh, what is sister?
Kardeş.
A kardeş? Kardeş is gay. It's brother.
Kardeş yok. Ka Sister kız kardeş.
Uh, no, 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 wait, I, I know it, I know it, I know it. Wait, wait,
Enes, Enes yanında A K var.
Yes, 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 yes.
wait, what was it? Kizim? Kizim?
İkizi. Evet, evet.
Uh, Kizim.
Ya Enes.
Kizim siki.
İkizi. İki.
Your daughter.
Senin ben, ben ikizini sikeyim.
Oğlum adamın niye bacısına da kardeşine?
Ayıp değil mi lan?
Harbi ayıp ayıp.
Duyar mı, duyar mı kasıyorsun amına?
Oğlum ya ayıp ayıp ama.
Yorumlarda duyar kasabilirsin, kasabilirsin.
Senin, senin bacını sikeyim.
Ananı sikim.
Senin, sen, senin babanı sikeyim.
Babanı sikim.
Babanı.
No homo. <laughs>
Oğlum bacı nereden biliyor? Allah Allah.
Oğlum adam ikizini biliyor amına koyayım.
Aa içeride içeride. Geldi. Geliyor geliyor. Aldım.
Ben de silahını alayım.
My friend Blue. Kim kimi koparıyor kendi payını.
What? You're talking too too fast.
Tamam ya.
Mid'den
Çok hızlı söylüyorsun Ferhat.
If you play C S G O, you just say Rush B and go.
Hey, Blue.
Da.
Kim kimi koparıyor?
What?
Repeat after me de. Repeat after me.
Okay.
Kim kimi
Kim kimi
koparıyor?
Koparıyor?
Kendi payını
Kendi payını
amına koyayım.
Amına koy.
Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım.
What again?
Kim kimi koparıyor?
Kim kimi koparıyor?
Kendi payının
Kendi payının
amına koy.
Amına koy. What does it mean? Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım.
Evet, sen de
Yes, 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 yes.
Yeah. What does it mean?
I don't know.
<laughs> What do I know? If you say something bad, it's şerefsiz.
Şerefsiz.
Yes.
Pezevenk.
Beyler şimdi hepsini arkalıyorum. Kendi base'lerine gittim.
Oh, you die.
Oha! yetmiş sekiz oldu. Helal. Gördüm gördüm tamam.
Ha, gördün mü?
Evet atladım gördüm.
Yo görmedim. Neredesin? Ha gördüm. Bunu yapan yoktur ha.
Aynen kesinlikle.
Tek ben yapmışım. Piç ya. Vurup kaçıyor amına.
Vur kaç taktiği yapıyor. Kaç Enes Seko kaç kaç Seko. Emrah koş.
Oo.
Orada canım ne gidiyor lan?
Aa.
Aa.
Piç.
Mal lan bu. Blue mal lan bu.
Yeter lan yeter, adamla sikeceğim adamı şimdi.
Rush B.
Rush B.
Ay yerde A K var ya. A K var Enes git al.
At, an, almışım lan ben.
Aa
Parası yok amına koyayım fakir. Fakir Enes. Oh no.
Ya oğlum.
Ne oldu?
Reis bana vurma yeter ya. Bana hesap adam.
Bana da attı oğlum o orospu çocuğu.
Nasıl attı bu?
Seko solda bak, flash atsam çık. Seko çık çık Seko. Seko çık. Ya ben...
Aa, bir de varmış.
Ferhat ağzına sıçayım, direkt önüme geçti, headshot çekti.
Geldi.
Oh yeah.
Helal kaptan.
Orospu çocuğu.
Ananı.
Bu Türk değil mi?
What?
Türk. Hadi gayret reis yaparsın.
Alamayacak hayatta sanırım.
O aa, sen ya, ya mallık yaptı şu an ha. Solda da aynı yerde aynı yerde.
Bence sağdan gelecek.
Konuşamıyor ki, arkadan çıkamıyor.
Aha.
Öldü.
Aldı la. Yok oldu.
Ne oldu lan, harita arasına girelim. Alamaz alamaz.
Girseydin kardeşim iddiaya.
A K atacak var mı?
Do you know German?
A K atacak kanka. Eyvallah.
Do you know German?
Knorr?
German.
German, of course, I live here, bro. You know Hitler?
Yes, I am Hitler.
You are Hitler.
Yes, yes. No, no, no. I am Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> You are what?
Yeah, I Recep Tayyip Erdoğan.
Oh, Recep Tayyip Erdoğan. You like him?
Yes, yes. No, no, no.
My friend like him too, bro.
Gel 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 A'ya gel.
Abi gelemedim ki.
Bombalı kill. Aa nasıl?
Oğlum bu nereli ki amına koyayım?
Gel gel gel. Seko bu sen miydin lan? Lan, lan bomba orada kaldı.
Nerede bomba?
E benim ne bileyim oğlum.
Aa orada mı kaldı? Çık ben alıp geliyorum.
Gelemedi ki adam. Adam orada pusuyor ya. Bekle nerede ona göre bak. Tamam ilk sen öl sonra ben. İlk sen öl ben sonra. Ben çatı
Tamam götümden gel o zaman.
İkisini de alacak Serhat.
Bu bir.
O sırada adam arkada arkada.
Helal.
O adam çıkar çıkmaz H S mi attı ne yaptı lan?
Bro.
Yes.
Ne? Where are you from?
Germany.
No.
Lan
You know Frankfurt? You know, you know, you know heroin?
You are Merkel ha?
Yes, Merkel. Very good. Amına koyayım. You're
Adama adama ateş ettim.
Блять.
Boş harcamak. Oha. Hepsi bitti, hepsi.
Baba yersin. Keleşi atsan el almışsın, ciddiyim.
So where you guys from?
Turkey.
Oh nice. Which state? Which city?
I... İstanbul.
Istanbul, nice. Very nice, блять.
Oğlum bu adam bana
Ya durmadan orası diyor lan bu.
Ne?
Ne?
Is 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 woman in Istanbul?
Yes, yes.
Enes
Allahu Akbar. Take Kalashnikov push.
Plant, plant. Ben A F K, bir dakika A F K'yım.
Sen niye A F K'sın lan?
A F K mısın? Dur o keleşi alayım ben.
Aşağı.
Geldim. Ya o.
Aldım dedim mi aldım.
Bak ben bu yüzden keselim. Buyur, hey my friend.
<laughs> Yes.
A K please.
Kalashnikov? Where?
Yes.
Here.
Please. Ah ah. Eyvallah kardeş.
Here, take. Oh my god, he bought me. Oh my gosh, thank brother. Thank you, man. Very nice. I like you. Turkish people are very nice. Your woman is good, your döner is good, your İskender is good.
Thank you, you.
I love you. No homo.
Eyvallah.
Which city are you from?
Frankfurt am Main.
City city.
Yeah, Frankfurt am Main.
Ha, Frankfurt.
Yeah.
Ne zaman girmeyi düşünüyoruz beyler?
Oy блядь.
Ben nasıl kör oluyorum? Arkama döndüm lan.
Et mi блядь.
Yukarıda Enes var. Tekrar yukarıda, tekrar yukarıda. Sek onu vur, yendik. Hadi. Haydi lan, haydi lan, yendik.
Bombanın üstüne koşuyor.
Sen bombanın üstüne gittin ha.
<laughs>
<laughs> Çift vur. Bombayı kur, bombayı kur sen boş ver. Demez.
A P'si var.
Adam scope açtı, scope açtı. Kur para gelsin de ben kaybedeceğim gibi duruyor.
Ya sen kimsin amına koyayım ya.
Helal lan.
Oh my god.
My friend, Allah'a emanet ol.
Gelsin oğlum bir el daha ya.
Sarıyor mu adam?
Sarıyor mu?
Billiard, thank you for having good game.
Geliyor musun lan eşek? <laughs>
Yes yes.
Add me, brother. I have to go right now, but it was very nice. Add me, brother.
I love you bro.
I love you.
I love you, Habibi.
<laughs>
Aa bana bir şey vermiş. Ne verdi?
Şey verdi, oto, oto verdi.
Oo, aynı şeyi bir daha veriyor. Geri zekalı oluyor.